45 gün gibi bir seçim maratonu başladı ve bayağı yorulduk. Herkes de yoruldu. Öncelikle yanımda desteğini hiç esirgemeyen eşime, kızlarıma, damatlarıma, seçim kampanyasını bir ne diyeyim asker gibi yürüten kızıma ve damadıma, diğer kızıma da damadıma da, parti yönetimime, ilçe başkanıma, tüm meclis üyesi adaylarıma, tüm halkıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kazanan ben değil. Kazanan ERDEK oldu. Erdek'e huzur geldi, huzur. Öncelikle yorucu bir bırakın, bırakın, bırakın şunu, bırakın. Çocuklar bir susun. Ya kardeşim bir susun. Bırakın. Bu seçimdi. Biz kazandık. Onlar kaybetti. Ben zaten kampanya başından beri dediğim şuydu. %61 ile %66 arasında oy alacağım. Ama buna kimse inanmadı. Benim dediğim oldu. Şu anda kesin sonuç olmasa dahi %66 oy oranımız var.
Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular.
Şimdi ben meclis üyesi arasından belediye başkanı olduktan sonra, seçildikten sonra eski belediye başkanımız, 30 yıl beraber siyaset yaptığımız arkadaşımız her gün Burhan Karışık AK Parti'ye geçecek dedi. Yani anlamadım gittim, hangi akla hizmet ediyorsa AK Parti'ye geçecek dedi. Biz kampanyamızı başlattık. Cumhuriyet Halk Partiliyim ben ve Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanıyım.
Ama AK Parti'ye geçecek diyen arkadaş İyi Parti'ye geçti. Arkasından da 3 günden beri AK Parti ile beraber yukarıda koli dağıttı, erzak dağıttı ama AK Parti'nin kolilerini dağıttı. Yani bizlere çamur atanlar, bir aydan beri çamur atanlar kendi çamurlarında kaldı. Artık Erdek'e bundan sonra böyle bayram havasında seçimler yakışır. Bu seçim Allah'a çok şükür kimsenin burnu kanamadan, kimse üzülmeden bir seçim atlattık. İnşallah bundan sonraki tüm seçimlerde böyle geçer. Bizler işimiz gücümüz ERDEK, işimiz gücümüz belediyecilik diyerek bu göreve talip olduk. Şu anda Büyükşehir adayımız Ahmet Akın 11 puan ileride. Allah nasip kısmet ederse bu 5 yıl içinde Erdek'e 15 yıl yapılmayacak işleri bile sığdıracağız. Erdek'i eski günlerine, yani turizmde en çağ atlamış günlerine geri getireceğiz. Bizler Ahmet Akın'la birlikte bu Erdek'in tüm sorunlarını çözeceğiz inşallah. Çok yoruldum. İnanır mısın, çok da heyecanlandım. Kalbim bile daha atıyor. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Sizlere hizmet için varız. Sizlere için bu seçimi kazandık. İnşallah Allah bize hayırlı görevler yapmayı nasip eder. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Hepinize iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı, güzellikler yakıştı.
Evet. Meclis üyelerimi de sahneye davet edeyim. Ondan sonra bir yürüyüş yapacağız. Buradan arkadaşlar ille yürüyüş yapalım dediler. Buradan hastane, hastaneden Hükümet Caddesi garaj, oradan Havuzlu Meydan, oradan buraya. Burada tekrar buluşacağız. Meclis üyelerimi de sahneye davet ediyorum.
Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı.
Gel Zoran yakalım Zoran gel.